Arkadaşlar ben sanırım Scary Doors etkinliğinde hangi kapının ne olduğunu buldum. Bakın. Şu kapıda, bakın bekle. Şu kapıda kesinlikle Colette var. Çünkü bakın sizin için ekran görüntüsü çekip yakınlaştırıyorum. Bakın. Tam şurada Colette yazıyor. Colette yazıyor bakın. Okudunuz mu? Bu kapının ardından muhtemelen Colette çıkacak ki benim Colette'im var. Colette olmayanlar için bu kapıyı seçin arkadaşlar. Bu kapının ardından ne çıkacağı ile ilgili hiçbir fikrim yok. Bu arada az önce de bakın şu on ikinci kapı açıldı az önce. Dur bir dakika. Ne? Videoya bunlarla birlikte yakalanmam aşırı iyi. Açıyorum. Hepsini açıyorum. Hiç. Hiç. Hiç beklemiyorum. Tamam. Gel.
Time to show the kids how it's done.
Gizemli gizemli ev. Bak. Altını aldığımda kaç altın veriyor? Bin altın. Bir altın. İki mega veriyor. Gel. Gelirse ver. Ver. Al. Hadi açma. Lan. Az önce oyun bug'a girmişti. Bana oyun binlerce vermişti. Ama şimdi hiper şarj start oldu. Lan. İnternet bağlantım çok... Aa. Arkadan gel. Bununla bir şey çıkmaz. Bundan da çıkmaz. Huh, videoya bu, bunu videoya yakalamam çok iyi oldu. Neyse. Bir yandan gizem çözdük, bir yandan aşırı iyi bir şey anladık. Neyse arkadaşlar, ben şuradaki kapıya oy verdim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Biu.